Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ES KRAFTTA bilmediğiniz şeyleri göstereceğim. Evet, kaç adet olduğunu bilmiyorum işte, aklımda var. Hepsini göstermeye çalışacağım abi. Bu arada videomuza geçmeden önce böyle bir like atarsanız çok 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 sevinirim. Abone de olmayı unutmayın arkadaşlar. Neyse, bu arada gördüğünüz gibi artık skinim bu olacak. Neden? Çünkü yeni tasarladım bu skin arkadaşlar. Yani böyle bir skin tasarladım. Bunu isteyenler de arkadaşlar PvP boy yazıp götürebilirsiniz arkadaşlar. Aşağıya gidin. Yani kendim tasarladım bu skin'i. Bu arada zaten MCP skin'i biliyorsunuzdur. Skin şeyi. Oraya giriyorsunuz. Yukarıya PvP boy yazıyorsunuz. Aşağıya gidiyorsunuz ve orada bulabilirsiniz yani böyle bu skin'i. Zaten kendim yarattım. Bu arada skin'i aldıysanız ve almak istiyorsanız da izin almayı unutmayın. Çünkü arkadaşlar biri benim yani skinimi izinsiz alırsa yani sevmiyorum işte öyle şeyi. Neyse, çok uzattık. Hemen geçelim videomuza arkadaşlar. Arkadaşlar birinci bilmediğimiz şey köpek köpek. Ha tamam. Bir tane de kemik alalım şöyle. Kemik neredeydi? Buradaydı galiba. Bir dakika, burada. Ha tamam, alalım. Buraya da bir tane köpek yumurtası alalım. Tamam. Arkadaşlar bunu bazıları biliyordur, bazıları bilmiyordur. Yani bilmiyorum bilenleri bilmeyenleri. Yani bunu bazı kişiler bilmiyor, ES KRAFT'ta oynayanlar. Buradan renk götürüyoruz arkadaşlar. Renk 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 neredeydi? Herhangi bir rengi götürebilirsiniz. Ben sarıyı götürüyorum. Gördüğünüz gibi diye yazıyor. Bastığınızda ve tasması sarı oluyor arkadaşlar. Birinci bilmediğimiz şey buydu. Yani görüyorsunuz sarı oldu tasması. Yani bunu köpeğiniz varsa yapabilirsiniz. Neyse, şimdi bu yanımda dolaşsın ona kadar. İkinci bilmediğiniz şey arkadaşlar. Şuradan koyun alalım. Evet tamam. Mesela koyun beyaz ya. Bunu sarı yapmak istiyorsunuz ve gördüğünüz gibi çok güzel bir şey oldu yani. Yani şey oldu, koyun oldu, sarı koyun. Bunu başka renklerle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Mesela ne yapalım? Pembe yapalım. Evet. 0'da 15 bulunan bir şey yani. Gördüğünüz gibi arkadaşlar pembe koyun oldu. <laughs> Saldırıyor, saldıralım. Neyse, şimdi ikinci hilemize geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar ikinci hilemiz hemen şöyle göstereyim. Şuradan creeper yumurtası lazım bize. Bir tane de çakmak lazım. Yani bunu herkes biliyor da ama ben yine de göstereyim. Herkes bilmiyor tabi, bazıları biliyor. Mesela creeper bu ya. Bunu patlatmak istiyorsun yani böyle gördüğünüz gibi yazıyor üstünde. Buna basıyorsunuz ve patlıyor yani. Çakmakla da patlatabilirsiniz creeper'ları. Hemen şöyle şöyle koyayım.
Şöyle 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 yapayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle patlıyor yani creeper'lar. Üçüncü hilemiz de böyleydi. Şimdi başka hilemize geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi o birisi hilemize geçiyoruz ama bu hile değil yani bir taktik arkadaşlar. Bunu S-Craft'ta deneyip oynayabilirsiniz. Yani bazı kişiler S-Craft'ta Skyblock oynuyor. Ama siz yani yapıyorsunuz olmuyor, yani böyle yapıyorsunuz olmuyor. Bunun sebebini şimdi göstereceğim arkadaşlar. Şöyle çıkalım bir başka bir dünya açalım. Mesela böyle kreatifde bir dünya açalım ama dünya düz olması lazım arkadaşlar. Bak burada doğdunuz ya. Bak böyle hiç hareket etmeyeceksiniz. Doğduğunuz yerden yukarı çıkmaya başlayacaksınız. Çıkın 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 çıkın. Ben bayağı gittim. Çıkın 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 çıkın. Bayağı bir çıkacaksınız arkadaşlar. Ve biraz çıktıktan sonra arkadaşlar şu kontrollere giriyorsunuz. Yani ayarlara en aşağıda böyle bir şey var yani. Hani böyle bir şey var. Ona basıyorsunuz ve şunu yapıyorduk galiba. Hemen yapayım. Yok bu değilmiş. Tamam işte bunu tam aşağı yapıyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar yani bu tam beyaz olana kadar çıkıyorsunuz, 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 çıkıyorsunuz. Çık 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 çık. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle görünmüyor. Aynı Skyblock'taki gibi görünüyor. Ondan sonra topraklarla böyle büyütüp yani şeyler yapabilirsiniz artık. Orası size kalmış. Ve öldüğünüzde direkt yukarıda doğacaksınız. Evet, öldüğünüzde direkt yukarıda doğacaksınız. Bu arada bunları kırabilirsiniz yani. Bunlar gerekli değil arkadaşlar. Ben hemen bir Survivor'a geçip denemek istiyorum abi. Bak diyelim burada ya hemen bekle, buraları biraz büyüteyim arkadaşlar. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Ben öylesine büyütüyorum arkadaşlar buradan. Yani siz de büyüteceksiniz de ben öylesine böyle saçma sapan bir şeyler yaptım. Neyse ben kreatife geçip geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben Survivor'a geçtim ve hemen deneyelim arkadaşlar. Yani oluyormuş, oluyor mu olmuyormuş deneyelim. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar oluyormuş. Bu taktiğimiz de yani geçerli. Şimdi öbürsü taktiğimize geçelim arkadaşlar. Lan reklam geldi. Arkadaşlar geçtik öbürsü taktiğimize. Oyuna yeni başlayanlar, S-Craft'a yeni başlayan arkadaşlarımız vardır illaki. Yani diyorlar ki S-Craft'ta nasıl kreatif moduna geçilir? Zaten gördüğünüz gibi burada yazsan da olmuyor arkadaşlar. Bunun bir şeyi var yani. S-Craft'ı bayağı bir oynayanlar bilir yani arkadaşlar. Hemen göstereceğim. İlk oyundan çıkıyoruz arkadaşlar.
Ve sizin girdiğiniz harita var gördüğünüz gibi. Buna basıyoruz kalem olan yere. Ve burada creative yazıyor arkadaşlar. Buna basıyoruz. Tamam oluyor yani bu arkadaşlar. Buna hemen giriyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar creative oldu yani. Bu taktiğimiz de böyleydi ve bu arada arkadaşlar yani böyle şey yapabilirsiniz. Mesela diyelim öylesine zevkine yani elmas set olmak istiyorsunuz. Buradan Creative'den alıp Survivor'a geçebilirsiniz. Yani hemen göstereyim size. Mesela buradan Survivor'a geçiyorsunuz. Gördüğünüz gibi oldu yani. Setlerimizi de giyelim. Yani bu ikinci ay dördüncü müydü beşinci miydi unuttum lan sayısını işte. Her neyse bu taktiğimiz de böyle geçerli arkadaşlar, yani oluyor. Şimdi arkadaşlar geçelim o birisi taktiğimize. Arkadaşlar ikinci taktiğimizde şöyle. Mesela diyelim düz harita oynamak istiyorsunuz. Flat'a basıyorsunuz ama gördüğünüz gibi Creative'den Survivor'a geçemiyorsunuz. Neden? Çünkü düz haritada olduğunuz için. Ama bunun geçmek için bir taktiği var. Hemen onu göstereyim. Zaten kolay arkadaşlar geçmek için. Mesela gördüğünüz gibi Creative'de düz. Yani düz haritada Creative'deyiz. Şimdi Survivor'a geçeceğiz. İlk yine çıkıyorsunuz oyundan. Yine girdiğiniz haritaya geliyorsunuz. Bak burada Survivor var. Oraya basıyorsunuz ve gördüğünüz gibi düz haritada Survivor oynayabilirsiniz artık. Ama tabi biraz zor olur bu size. Yani Skyblock yapmak isterseniz böyle yapıp oynayabilirsiniz arkadaşlar yani. Yeni gelen arkadaşlarımıza taktik olsun bu yani yeni yükleyen S-Craft'ı. Neyse arkadaşlar bu taktiğimiz de böyleydi. Arkadaşlar ve taktik bilmediğiniz şey bitti yani bu kadar da video. Yani bilmediğiniz şey taktik biraz karışık oldu arkadaşlar. Yani aynı anda yaptım videosunu. Eğer sevdiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada dediğim gibi taktikle bilmediğiniz şey karışık oldu arkadaşlar. Eğer sevmediyseniz yani yorumlara bildirmeyi unutmayın. Söyleyin ki ya abi bunu sevmedim yani aynısı ikisi de aynı anda ikisi de aynı şeyde olmasın demek istiyorsanızsa yani yaparım yani sıkıntı yok arkadaşlar. Neyse dediğim gibi umarım videomu beğenirsiniz arkadaşlar. Yani beğenseniz de like atacaksınız, bunu biliyorum arkadaşlar. Neyse hemen uzatmadan arkadaşlar videoyu bitirmek istiyorum. Bu arada konuşamadım. Neden? Çünkü utkunamadım. Ben hızlı hızlı konuştuğumdan ağzımdaki sular bitiyor <laughs> arkadaşlar. Dediğim gibi bu skin'i de almak istiyorsanız dediklerimi yapıp alabilirsiniz arkadaşlar.
Yani başka skinler de tasarlayabilirim. Onu da yani tasarlasam bir arkadaşım için veya bir takipçim için tasarlarım. Bu arada istediğiniz skin'i yazmayı unutmayın. Ben hemen yapayım arkadaşlar o skin'i. Bu arada skin yapmayı bilmeyenler arkadaşlar Google'ye girip Nova skin yazın. Orada istediğiniz skin yazabilirsiniz veya istediğiniz skin'i alabilirsiniz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videoyu çok uzatmayalım. Hemen bitirelim arkadaşlar. Bu arada 9 dakika olmuş. Neyse, görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.